Ben e, Başbakan Binali Yıldırım.
Sinan.
E, dolar e, dolar yükseliyor.
Parayı verme lan. <laughs> Dur. Konuşma
Dur.
E, bildiğimiz T L değerini kaybediyor.
konuşma.
Ve bunun bir sebebi olmalı. Acaba ne?
Nedir?
Bütün partileri var ya, ben öncelikle sağduyuya çağırıyorum. Ben Başbakan Binali Yıldırım. Dolar yükseldi.
Sen de yanına geç.
Yükseliyor. Bildiğimiz T L değerini kaybediyor. Bunun da bir sebebi olmalı. Türkiye baya para kaybediyor. Acaba ne? Bütün partileri sağduyuya çağırıyorum ben.
Senin bir fikrin var mı?
Ya Mehmet Bey.
Öncelikle bütün partileri var ya, sağduyuya çağırıyorum. One minute. Ben Davos'a gelmeyeceğim. Benim için Davos bitti. Bu Sayın Başkanım sakin ol. Lan çek elini. Lan çek elini. One minute.
Rang buat değil mi?
Benim için Davos bitti. Ben daha Davos'a gelmeyeceğim. Bu da babam oluyor.
Merhaba okuyayım.
Ee, ben Sinan İlhan'ın babası Mehmet İlhan.
Rahat inşallah.
Mehmet Kaze.
Ee, ben Allah Allah ya ya.
<laughs>
İlk ona da katıldım.